Şu an abartısız söylüyorum, bir 5 dakikadır şu kırmızı ışığın yeşile dönmesini bekliyoruz. Ya kırmızı ışık da yok da orada. Polisin artık bize geçmemesini bekliyoruz. Aa, dayandı. Herkese Nepal Katmandu'dan selamlar. Şu an Pashupatinath diye bir yerdeyim. Burası bir krematoryum. Ölü insanları yakıyorlar burada. Bir arkadaşımla beraber geziyorum bugün. Promot diye bir arkadaşımla. Bu hostelden bir arkadaşımın kardeşi bugün beni motorla gezdiriyor. İlk durağımız burasıydı. Bu arada şu nehir Bagmati Nehri, Ganj'ın kollarından birisi. İşte bedeni yakıp Ganj'a atınca reenkarnasyondan kurtuluyorsun. İşte reenkarnasyondan kurtulmak için ölü bedenleri yakıp Ganj'a atıyorlar diye biliyordum. Ama Promot bugün dedi ki o sebepten ötürü değil dedi. İşte günahlarımız yansın diye yakıyoruz dedi. Ama internette bulduğum bütün bilgilerde bu reenkarnasyondan kurtulmak için olduğuna yönelik. Emin değilim yani arkadaşlar. Bakın şu karşıda ateş yanıyor ya, o bir ölmüş birisi ya da şu karşıdaki de aynı şekilde. Şu ileride bir tören başlıyor şimdi. Baştan başlıyor. Ona bir bakalım, en baştan itibaren bir izleyelim. Ölenin büyük oğlu saçını kesiyor sanırım.
Monkey Temple'ın olduğu yere geldik. Maymun tapınağının olduğu yere. Şu doğa çarkına baksanıza. Şimdiye kadar gördüğüm en büyük doğa çarkı. Bak küçücük kalıyor insanlar. Bakın bu da heykeli. Çok büyükmüş ya. Ya burada da herkes de diyemem ama birçok insanda küpe var. Bakın Buda'nın kulaklarında da tünel var. Tünel olan da çok gördüm kulağında. Dini bir şey olsa gerek küpe. Ay enteresan.
Okay, you can try with that.
So what we have to do? Ah, okay.
Yeah, we need to put there.
Okay, try. Go. Ah.
No, one more.
<laughs>
Yeah.
Yes, you are lucky today. <laughs> Bu bir stupa. Bunu zaten görmüştük bundan önce de. Everest ana kampına giderken. Bakın burada Budistler dua ediyorlar işte ya da meditasyon yapıyorlar. Bakın nereye çıkıyor maymun. <laughs> Bu da bir pagoda. Hindular dua ediyorlar burada da. İkisi yan yana. Bakın dönüyorlar insanlar etrafında, görüyor musunuz? Pirinç yiyor, pirinç. Arkadaşlar bu Mert bu arada.
Merhaba.
<laughs> Geçen gün tanıştık biz. Sizi tanıştırırım ilerleyen zamanlarda. Şimdi buraya geziyoruz. Burada karşılaştık. Yemek yemeye gideceğiz Mert'le beraber. Bunlar da neymiş bilmiyorum, böyle ufak ufak. Bu arada buranın adı niye Maymun Tapınağı? 1970'li yıllarda buraya hippiler geldiklerinde buranın adı başka bir şey aslında. Saui Sai Komu öyle bir şey. Daha hatırlayamıyorum şimdi. Onlar da benim gibi adını telaffuz edemedikleri için Monkey Temple demişler. Öyle kalmış abi. <laughs> Bir de burası çok yüksekte olduğu için bu tapınak süper bir Katmandu manzarası var.
Şimdi size buraların en ilginç sokağını göstereceğim. İlginç değil de biraz korkunç oluyor bazen. Bu sokak. <laughs> Baksana böyle ana yoldan bir sokak ayrılıyor araya. Oh. Bak bir de buradan motorlar falan da geçiyorlar. Ve kapkaranlık. Geceleri çok korkunç oluyor. Ama hiç tehlikeli değil. Nepal hiç tehlikeli bir yer değil arkadaşlar. Böyle aralarda da tişört yapanlar falan var. Hop. Sürekli bir inşaat hali var şehirde. O da 2015'te o büyük deprem olunca burada yıkılmış birçok bina. Onun için hep binaları yeniliyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar. <laughs> Şunun kıyafetine bakın. Ben şimdi bir Türk restoranına gidiyorum. Böyle bir binanın içinde. Mert de buradaydı, onun yanına geldim. Kahvaltı yapıyorum burada. Ya burası şöyle söyleyeyim, şimdiye kadar gördüğüm en iyi kahvaltı olabilir. Ne diyorsun?
Kesinlikle, kesinlikle çok iyi.
Çok iyi, gerçekten çok iyi.
Hem fiyat olarak hem de lezzeti yani.
Evet. Çok güzel, çok kaliteli şeyler getiriyor. Türk kahvaltısı diye bir menüsü var. Mercimek çorbası, şöyle bir tabak, bir parça peynir, zeytin, salatalık, domates, kavrulmuş patates, omlet. Yanında da şurada çok güzel bir tereyağı vardı. Kendisi yapıyormuş. Çok severim tuzlu tereyağını. Tuzlu bir tereyağıydı. Bal, reçel ve ekmek getiriyor. Böyle getiriyor ekmeği. Tava ekmeği. Çok güzel. Bunun fiyatı 280 rupi. Yanında bir de çay getirdi. Sütlü çay. Süper bir fiyatlandırma ve çok lezzetli bir yemek. Mert burada ya. Hayatının büyük bir bölümünü burada geçiriyor. Mert bilgisayar başında bir şeyler yapıyor. Video editliyor.
Aynen. Gayet.
YouTube kanalı açtın değil mi sen de kendine?
Aynen, yeni açtım ben de. İlk videomu ekledim.
Mert'in kanalını da bırakıyorum aşağıya. Bakın yeni başlıyor. <laughs> Motivasyon olsun.
Aynen.
Şimdi Mert'le buluştuk biz. Katmandu'da, ya da bilmiyorum bütün Nepal'de mi artık ama Katmandu'da çok meşhur olan bir şey yiyeceğiz. Katirol. Ha?
Kathi roll, yeah, egg kathi roll.
Egg katirol.
Yeah.
So this is egg katirol.
Paneer kathi roll.
This is paneer katirol. Mert yumurtalı yiyor, ben o. What is this? What is this? Oil.
This egg kathi roll.
No, this oil.
Oil, oil, yeah, oil.
Yeah.
Little bit oil.
Ben de peynirli yiyorum.
Every miles.
Mayonez.
Yeah.
And tomato.
Tomato.
Oh, içine yoldan
Cucumber.
What is the cucumber?
tostlar da var.
Cucumber.
<laughs>
Onion, yeah? Onion.
Ama little bit.
Little bit, yeah. Okay. Onion.
Abi little bit.
Heavy. You have masala, chaat masala.
Ha?
What is this?
Masala, chaat masala, yeah.
Musla? I don't know what is mean musla.
And the ketchup.
Mısla? Ha, yeah, mısla.
<laughs> Masala.
<laughs>
Ne demek musla?
Bilmiyorum abi. <laughs> Mutlu oluyor gibi.
<laughs>
You have lettuce.
Ha?
And ready kathi roll.
Yes.
Ne kaçırıyor ya?
Yeah.
Perfect man.
Aa.
Yes.
Thank you.
<laughs> Bu da peynirli benimki. Efsane bir tadı var değil mi?
Muhteşem ötesi ya.
Aynen. Dün de yedik.
Fresh böyle harika ya.
<laughs> Dün iki tane yedik.
And paneer.
Ah, this is paneer.
Yeah.
So paneer is cheese, right?
Yeah, cheese.
Tavuk sote gibi peynir sote yapmış. Ve aynı şeyleri buna da yapıyor. Tamam. Nasıl Mert? Güzel değil mi?
Muhteşem ya.
Aynen.
Sabah sabah daha iyisini bulamazsınız yani burada.
<laughs> Böyle bir dükkan. Hop. Biz şu an Thamel'deyiz. Şu karşıdaki iki bisiklet Mert'le benim. Bhaktapur diye bir yere gideceğiz. Bakalım neler bekliyor bizi Bhaktapur'da. Karşıya bakın, toza bakın. Nasıl toz kalkıyor yerden. Çok fena bir hava kirliliği var dayı. Girdik, bisikletleri bir yere bıraktık.
Var mı sende bilgi?
Çok yok vallahi. Aradan bir yerlerden girdik.
Geldik.
Geldik mi?
Evet bak ileride.
Aynen.
Welcome'a dikkat, welcome'a dikkat.
<laughs> Evler ne güzel. Baksanıza rengine. Kırmızı kırmızı her yer. Tuğla. Abi şu evler nasıl duruyor baksana, nasıl dengelemişler. Bu sanırım 2015'te çok büyük bir deprem olmuş Nepal'de. Sonra böyle binalar yıkılmışlar. Bu tarz kötü şeyler olmuş. Bunlar da bu yıkılmayan binalar sanırım ve böyle <laughs> ayakta tutuyorlar diye tahmin ediyorum. Vay.
Momo yemeye geldik. <laughs> Yes, okay. Bu altında su var, buharla pişiriyorlar. İşte kazanında hiç görmemiştim momoyu. Çok ucuza momo bulduk. 10 tanesi 60 rupi.
Bir tane tadayım. Eğer çok güzelse bir tane daha söyleriz.
Tamam, tat bakayım. Ben hiç zannetmiyorum çok güzel olduğunu ama. Kötü değil mi? <laughs>
Ya garip bir tat var. Çok kötü de değil, çok güzel de değil.
Aynen. 10 tanesi yeter.
Yani hakikaten yeter.
Hı hı. Burası Niyatapola diye bir tapınak. Hindu tapınağı. Bunun tepesine çıkıp da izlemek istiyorduk. Şehri yukarıdan görmek istiyorduk açıkçası ama burası da sanırım yine 2015'teki depremde hasar görmüş ve onarılıyor. İskelelere bakın, şeyle, bambuyla yapmışlar. <laughs> Ama önündeki heykeller falan çok iyi değil mi? Bakın bu da başka bir tapınak. Biz şimdiye kadar hep stupa görmüştük. Bunlar da pagoda diye bir tarz. Şöyle uzaktan çekeyim. Heh. Böyle bakın. Şu da öyle ama işte gözükmüyor. Bir şey oynuyorlar ama anlamadım. Bu taşları oynatıyorlar. İlk önce eldeki tahtaya atıyorlar, sonra taşları oynatıyorlar. Namaste. <laughs> Bak yaptıkları çömlekleri fırının içine koyuyorlar şu an. Sonra da bu fırını şu arkadaki fırın gibi yakacaklar sanırım. Kuruyacak çömlekler, yaş çömlekler. Aa, bak bir şey daha öğrendik. Oh, abi yine yapıyor. Bak işte böyle yapıyor. Sonra bunu yaş haliyle birazcık güneşin altında kurutuyor. Ondan sonra da fırına atıyor tam kurusun diye. Belki de bambaşka da olabilir. Ama ben böyle diye düşünüyorum.
<clears throat> Bak bunlar da küçük küçük detaylar yapıyorlar. Ha, taşla. Vay. Ondan sonra böyle bir şeyler oluyor. Burada her yer tarihi eser gibi bir şey arkadaşlar. UNESCO'ya kayıtlı en çok dünya mirası olan şehir burasıymış. Şurada bir tapınak var, şurada bir şey var, işte evler falan filan. Enteresan. Şehir toz içinde, toz. Geldik Katmandu'ya. Pashupatinath'a doğru gideceğiz. Sokaklar <laughs> çok enteresan değil mi? Çöpe bak. Buraya geçen de ölü yakma törenleri için gelmiştik. Bugün de Aarti diye bir dua için geldik. Tapınağa dua ediyorlar. Tapınağı kutsuyorlar akşamları. Ateş falan yakıyorlar. Burası da tapınağın girişi, yani girişinin olduğu yer. Çiçek falan satıyorlar. Böyle çiçek bırakıyorlar her yere. Kapılarına çiçek asıyorlar insanlar. Bakın burada tapınağın yukarısında yüksek bir noktaya böyle bir izleme alanı yapmışlar. Tapınağın her yeri gözüküyor buradan. Aşağıda da birini yakacaklar birazdan. Tören var. Bayağı büyük yer değil mi? Bayağı yapı var. Bayağı bayağı.
Burası Budanat diye bir <clears throat> stupa. Burası Budistler için önemli bir yer. Baksanıza bir sürü insan var. Bunun etrafında dönüyorlar. Bakın monklar falan da var etrafta. Buda'nın gözleri orada. Bakın insanlar bu stupanın etrafında dönüyorlar. Bayağı kalabalıklar halinde dönüyorlar. Buda'nın kemiklerinin bu stupanın içinde olduğuna inanıyorlarmış. Şu an karambol diye bir
Good, good. Again, you can play.
Şu an karambol diye bir oyun oynuyoruz.
Again, maybe you can play again like there.
Bu just okay, just a second.
Yeah.
Bu 5 puan, bu 10, this is 25.
No, no, this is 10.
10. Ah, bu 5, 10, 25.
Ah, 25.
Tamam. İlk önce şunları, siyahları ve beyazları atmaya çalışıyoruz. Şunları deliklere sokmaya çalışıyoruz. En sonunda kırmızıyı sokacağız. Okey.
Okay.
Hızlı bir şekilde açıkladım. Şu an ben açtım oyunu. Yeah, I think so.
Good, good, good.
Hoppa.
Good, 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 good.
<laughs>
You can play again.
Yeah.
You got 20 now.
Okay.
Good.
Man.
You got 25, man.
Oh, man.
You got 25.
<laughs>
And so us magic man. <laughs> So now my turn, okay?
Yeah.
Shit, man.
<laughs> Çok iyi.
Look at my play, man.
<laughs>
Look here.
Oh Hoppa.
No man, this is too much.
Oh yeah.
Shit.
<laughs> Oh.
Okay, your turn.
Oh. <laughs>
No man.
Hoppa. Yeah, give me these.
Go for here, man.
Give me these. Oh.
Do you wanna play again or you don't wanna play again?
Yeah, I want.
If you want, so you need to put the 10. Otherwise, you can put 5. Which one you prepare?
I don't want to
No.
Okay, then
play again. Oh yeah, I want to.
Oh, then
I want, sure.
you want?
put.
Okay, okay.
Yeah, okay. So can I play now?
Yeah.
Yeah, you can play now because you did the mistake.
Okay.
That's why it's the penalty.
Ah, okay. Çünkü ben bunu oraya soktum biraz önce.
Oh man.
<laughs> İlk önce kırmızıyı sokmaya çalışıyoruz.
Good, good, good.
Yes!
If you don't score, you need to pay
You think so?
Slowly, slowly.
the penalty.
Yeah?
Yeah, you need to pay the penalty.
Oh. Okay, I want to pay two and I want to play.
Okay, okay.
<laughs> I like this.
Yeah.
Oh, I don't have.
No, you don't have.
I need, right?
You, you should.
Yeah, you need.
<laughs> No, I forget it.
<laughs>
Eğer ben sokamazsam, şu an ben hepsini harcadım.
Good, good, good. Your turn.
Eğer ben sokamazsam.
Yeah.
Yeah.
You can play.
Yeah.
This one is more easy, man.
You think so?
Yeah.
Oh, okay man. Okay. Şimdi ben hiç sokamazsam ben oyundan çıkıyorum.
No, no.
Sure.
No,
Okay. Aha, maybe.
yeah, you good.
Maybe, maybe, maybe. Ah shit.
Oh, you are.
Finish. <laughs>